Geldim Halis, gel gel.
Geldim komutanım.
Ne var ne yok, haberler nasıl? Otursana.
Adamımız bu komutanım.
Evet. Neymiş?
Teo. Adı bu.
Telsizde tanıştık zaten kendisiyle.
Başka başka.
Belçika uyruklu.
Hayda. Ula Alman Andreas'ı gitti, şimdi Belçikalısı mı çıktı bunun ya?
Oranın pasaportuna sahip. Ama hakikaten Belçikalı mı? Kökeni nedir? Doğrusu teoriler muhtelif komutanım.
Nasıl yani muhtelif?
Örgütte ana babası Dohuk, Lübnan, Yunanistan hattıyla Belçika'ya gitmiş birisi olarak biliniyor. Kürt kökenli yani.
Ama?
Ama öte yandan garip bir şekilde ailesinde Von unvanına sahip kişiler olduğu da söyleniyor.
Fon ne ula?
Ya bunlarda şey, bu asalet unvanı gibi bir şey başçavuşum. Demek öyle ha. 1968 doğumlu. Bakalım. İlk silah çatışmaya apartheid'in son günlerinde Güney Afrika'da katılmış. Sonra uzun süre Irak'ta özel güvenlik şirketi Waterfall'un temsilcisi. Uzun süre Irak'ta. 2003-2007 arası kayıp. Lan herif Grozny'de bile bulunmuş be. Halis, Tugay ne diyor bu işe?
Adamla ilgili emirler tüm birliklere gönderildi komutanım. Polis özel harekatla çalışıyor. Yalnız ben Hüsamettin Albay'ı ekstra telaşlı gördüm komutanım.
Haksız da değil adam abi. Arkadaşlar, siz ne düşünüyorsunuz başçavuşum?
Vallahi Teğmen'im, patatesin sıcağı gene bizim kucağımızda. Yani bu herif gelir gelmez Çeliktepe'ye baskın yapmaları pek hayra alamet gelmedi bana.
İlgisi var diyorsun yani.
Kesin.
Kerküklü.
Biz evlerimizde televizyaya bakar komutan. Orada görürük ki Irak'ta, Afganistan'da, İslam toprağı olan birçok yerlerde patlayan bombalar, katledilen masumlar görürük. Derik ki bizi cehalet bu hale getirdi.
Zalim olduk. Cahil olduk çıktık. <sighs> El hak doğrudur. Ama ev sahibi mücrimdir de hırsızın hiç mi suçu olmayıptı komutan? Demem o ki komutan, nerede petrol varsa, nerede gaz varsa, nerede maden varsa, nerede üs yapılacak, kazık çakılacak toprak varsa, orada bu alçakların sürüsüne bereket oluptu komutan. Ben özüm Irak'ta doğmuşum, büyümüşüm. Bunları iyi bilirim. Hülasa komutan, nerede pislik kokusu varsa orada bu sineklerden bolca oluptu.
Yani diyorsun ki bu da onlardan bir tanesi. Ha?
Hem de en azıllarından biri.
Komutanım, bu arada araç sizi bekliyor.
Ya bırakın gitsin ya.
Ya bin git teğmenim Allah aşkına ya. Daha dün nikah yaptın geldin şimdi bunlarla uğraşıyorsun burada ya.
Vallahi ben buradayım başçavuşum. Bu konuda tartışmaya kapalı. Osman,
Emredin komutanım.
sen bir şey demedin. Ne düşünüyorsun?
Vallahi bu işler biraz karışık. En azından benim için. Ama size şu kadarını söyleyeyim komutanım. Ben nüfus cüzdanında Siirt, Hakkari, Şırnak yazan insanlarla çatışmaktan hiç hoşnut değilim. Onlara kurşun sıkacağıma bu herifi pataklamayı 1000 kere tercih ederim. O yüzden gelsin komutanım. Paşa paşa gelsin, görsün.